Herkese merhaba. Bugün cheeseburger yapıyoruz. Gerçekten bu tarif çok kolay. 400 gram kıymaya sadece tuz ekliyoruz. Tuz ekledikten sonra kıymayı bayağı bir yoğurun. Gördüğünüz gibi eldiven elime biraz büyük geldiği için ben anca bu kadar yoğurabildim. Daha sonra yoğurduğumuz kıymadan ufak top haline getirip elimizle bir tahtaya böyle yuvarlak şekilde basarak şekil verelim. Sonra tavaya arkalı önlü pişirelim. Piştikten sonra üzerine cheddar ilave ediyoruz. Cheddar ilave ettikten sonra lütfen tencerenin kapağını kapatın erimesi için. Bu şekilde cheddar eriyor. Daha sonra ekmeği istediğinizi sürebilirsiniz. Ketçap, mayonez ve cheddarlı köftelerimizi ekliyoruz. Kapatıyoruz. Afiyet olsun.